İnsanların 3. ve son bölümünde tekrar birlikteyiz sizlerle ve ömrü çileyle geçmiş bir mücadele insanını, dertli bir dava adamını Hakka Yürüyüşü'nün 16. seneyi devriyesinde Abdülhamit Turgut'u konuşmaya devam ediyoruz. Stüdyo misafirim merhum Abdülhamit Turgut'un yakın arkadaşlarından, dostlarından İbrahim Akboğa. İbrahim Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Vefatının 16. seneye devriyesinde merhum Abdülhamit Turgut'u konuşuyor. Kendisini daha yakından tanımaya ve izleyenlerimize tanıtmaya, tabii ki daha yakından anlamaya çalışıyoruz. Siz herhalde hayatınızın baharında, daha ilk gençlik yıllarınızda Abdülhamit Turgut'la tanıştınız değil mi? Nasıl oldu bu tanışma?
Evet, 1975-76 yılları, o yıllarda Süleymaniye'de, Eminönü Süleymaniye'de tanıştık. Ben bir konfeksiyon atölyesinde çalışan bir işçiydim.
Evet.
O ise pazarlarda çeşitli hırdavat dediğimiz malzemelere satan bir sade vatandaş olarak tanıştık. O dönemde içinde bulunmuş olduğumuz Türkiye'deki konjonktür gereği siyasi yapılanmalar vardı. Biz de o dönemin gençleri olarak Süleymaniye'de bulunan Diriliş dediğimiz bir kıraathanede, orada bir birlikteliğimiz, bir arkadaşlığımız başladı. O yıllardaki siyasi hareketlerin, olayların çok yoğun bir tempoda, yoğun bir ortamda, her gün insanların sıkıntı ve problemlerle birlikte bir de can derdi çektiği bir dönemde, bizler de o dönemin gençleri, çocukları olarak bir birliktelik, bir kader birlikteliği seçmiştik. Hem inanç olarak hem de yaşam tarzında birbirimize destek verme duygusu, coşkusu içerisinde bir birlikteliğimiz başladı kendisiyle. Vefatına kadar sürdü bu birlikteliğimiz.
Evet, 1992'ye kadar devam etti.
1992'ye kadar.
Şimdi Ramazan Kayan hocamla konuşurken de dikkatimi çeken bir yönüydü. Abdülhamit Turgut'un Hemen hemen 32 yıllık, 33 yıllık hayatının tamamı mücadeleyle geçmiş.
Evet.
Çileli bir ömür sürmüş, adeta davasının delisi olmuş bir insan.
Evet.
Hayatı bu manada İslam'la dopdolu geçen bir güzel Müslüman. Peki sizin dünyanızdaki Abdülhamit Turgut'u biraz dinleyecek olursak, onun için neler söylersiniz ve bize nasıl bir Abdülhamit Turgut portresi çizersiniz?
Tabii onu öncelikle bu anmadan dolayı rahmetle anıyorum. Yalnız onu değil tabii, şimdiye kadar mücadele vermiş, güzel duygularını, Allah sevgisini kalplere götürebilmek için, Allah sevgisini insanların o güzel duygularına götürebilmek için mücadele vermiş, bu uğurda şehit olmuş, sıkıntılar çekmiş, dünyadan ahirete irtihal etmiş tüm insanlara rahmet ve kucak dolusu sevgilerimizi burada gönderiyoruz. Hayatta olanları da yine aynı sevgi ve muhabbet ile desteklemeye inşallah devam ediyoruz. Rahmetli Abdülhamid'in o zaman ilk tanıştığımız yıllardaki keşfettiğim güzel bir huyu vardı.
Neydi o?
O huyu, bir şeyi yapması gerektiğine inandığı zaman onu yapıyordu. Öyle bir huy oluşmuştu ki onda, bunun doğru olduğuna inanıyorsa tamam artık bu doğrudur, bu haktır. O doğrultuda hiç geri adım atmadan, arkasında ne var, nasıl sıkıntı yaşarım, çilemi çekerim, hapishanelere mi düşerim, böyle bir duygu kesinlikle kendisinde yoktu. Hemen onu uygulardı, çekinmeden. O samimi duygu vefatına kadar devam etti. Gerek daha sonraki yıllarda bir uzun süren beraberliklerimiz vardı. Mesela beraber bir Pakistan yolculuğumuz oldu. Orada gördüklerimiz kendisiyle, Pakistan'dan sonra tekrar Türkiye'ye geldiği zaman da yine aynı şeyleri devam etme, aynı karakteri, aynı duyguyu, aynı huyu devam ettirmesi. Yani küçükken görmüş olduğum o güzel ahlak ve huy ta vefatına kadar aynen devam etmesiydi.
Evet.
Bu gerçekten güzel bir şey. İnsanın inanmış olduğu Allah'a karşı görevini yerine getirirken tereddütsüz yerine getirmesi. Bu çok önemli bir yapı insanda. Çok güzel bir ahlak.
İnsan şimdi bir hizmet yapmak istiyor, bir çalışma yapmak istiyor. Fakat tereddüt, acaba işte sıkıntı olur mu? Acaba işte bir şeyler gelir mi başıma gibi tereddütler içerisinde.
O zaman da istenilen netice elde edilmiyor tabii.
Tabii yani bir tereddütler içerisinde bir yaşam tarzı kendine seçiyor veyahut da benimsemeye çalışıyor. Aslında tabii olan doğruyu ve doğru olanı yapma duygusu o insanda yerleşirse işte Abdülhamit Turgutlar çıkar ve o şekilde devam ederler. Gerçekten Abdülhamit Turgut kardeşimiz bu uzun sürelik beraberliğimizde bize her zaman için kendi duygularını hemen açıklar, izah eder ve onu birlikte yapalım derdi. Nedir onlar? Yani gerek ibadet hususunda, gerek Allah için bir yerden bir yere gitme hususunda hiç tereddüt etmeden o Allah sevgisi ve coşkusu içerisinde onu yerine getirmek için ne kadar sarf etmesi gereken enerjisi varsa tamamını sarf ederdi. Öyle biraz tereddüt edeyim ya yorulduk biraz dinlenelim, gitmesek olur mu? Böyle bu tür düşünceleri olmayan bir kardeşimizdi.
Evet. Tabii sizin uzun yıllar birlikteliğiniz oldu kendisiyle.
Evet.
Çok mücadeleci ve gerçekten de bu dava için taşın altına elini koyan ve bunun için de hani başa gelen çekilir misali hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan bir insandı değil mi?
Tabii ki fedakarlık hususunda çok örnekler verebiliriz onunla alakalı.
Evet. Onlardan birkaç örnek de alalım, dinleyelim sizden.
Örneğin bir gün bir birlikteliğimizde dedi ki İbrahim dedi, biz dedi insanlara bu hak dini, İslam'ı anlatabilmek için mücadele veriyoruz. Çok kardeşimiz de aynı şekilde mücadele veriyor. Yalnız biz değil. Gel dedi biz dedi bu mücadelemizi ilmi bir seviyeye çıkartalım. Arkadaşlarımızdan seçelim, beraber olduğumuz arkadaşları, fakir insanlar daha çok bizim çevremizde olan insanlar. Yani geçinme sıkıntısı içerisinde olan insanlar diyelim. Öyle bir tabir kullanalım. Şimdi bu kardeşlerimiz eğer İslami bir eğitim, güzel bir terbiye alırlarsa bizim bu inandığımız, hizmet ettiğimiz bu mücadelenin daha güzel bir seviyede olacağına ve bunu mutlaka uygulamamız gerektiğine, onun için de benim ne kadar sıkıntı çektiğimi biliyorsun, sen de ben de bir şeyler yapalım, bu insanlara yardımcı olalım, bunlar okusunlar.
Ve okumak için bir mücadele başlatalım. Bu mücadeleyi başlattıklarında dedi sen de var mısın bunun içerisinde? Bu mücadeleye başlayalım. Dedim tamam, bize düşen neyse yapalım. Seçelim bu arkadaşları, bunlarla beraber bunları gönderelim Mısır'a. Mısır'da okusunlar. Sen de başlarında git dedi. Tamam dedim abi, hemen gidelim. Ve o zaman medresede okuyan veya İmam Hatip'i bitirmiş okuma şeyi olmayan, yani imkanı olmayan arkadaşlardan topladı.
İmkan.
Onlarla beraber Mısır'a gittik. Ezher Üniversitesi'nde 1989 yılında bunlarla birlikte bir eğitim seferberliği başlatıldı. Büyük bir sevgi ve coşku içerisinde idi. Çok seviniyordu. Yani yetişecek olan insanların gerçekten meselenin toplumun içerisinde geçinme sıkıntısı içerisinde olan insanların çocuklarının yetişmesi ve bir seviyeye gelmesi hizmet açısından çok iyi bir netice elde edeceğine inanıyordu. Ve öyle de oldu gerçekten. Biz oraya gittikten sonra bir 3-4 ay falan geçti tahmin ediyorum, veyahut da 5 ay geçti. Kendisi tutuklandı. Ve malum tabi basında olsun, daha sonraki söylemlerde olsun hepsi ortaya çıktı. Baya bir sıkıntı çekti kendisi.
Evet.
O sıkıntıyı cezaevinde çekerken de zaman zaman ben Mısır'daydım, haber ulaştırıyordu bana. Bu öğrencilerin yetişmesi için gerekli mücadeleyi sakın bırakmayasın diyordu. Biz burada cezaevinde de olsak, nerede olursak olalım, insanların yetişmesi için oradaki mücadeleden, oradaki çalışmadan, oradaki hizmetten bir adım geri atılmamasını tavsiye ediyordu.
Evet.
Bu onlardan bir tanesi. Kendisi kitap okuması için özellikle insanların namazdan sonra, namazı kıldıktan sonra hemen namaz bitti, görevimiz bitti, başka bir şeyler yapacaksak yapalım diye değil de mutlaka bir ayet, bir hadis veyahut da belli başlı İslam'a hizmet etmiş olan alimlerin kitaplarından bir iki sayfa okuyup bunlarla birlikte daha sonra dua ile ayrılmayı bu şekilde tamamlamayı tavsiye ederdi. Ve sayamayacağımız daha birçok güzel ahlakları vardı.
Evet.
Bunlarla
Peki Abdülhamit Turgut'un cenazesi gerçekten çok mahşeri bir kalabalığa sahne olmuş. Muhteşem bir cemaat onu son yolculuğunda ebedi hayatına uğurlamış. Siz cenaze namazında bulundunuz.
evet.
Bulunabildiniz mi?
Orada gece vaktiydi, saat 2 gibiydi, beni aradılar.
Hı.
Dediler ki Abdülhamit rahmetli oldu dediler.
Evet. Ne hissettiniz o an?
Tabii uykuda uyanmıştım. Neye uğradığımı şaşırdım.
Evet.
Bir anlık böyle sanki insanın hani dünyası yıkılır gibi derler ya, öyle bir şey oldu. Hemen diğer arkadaşları aradım. Olayın gerçek olup olmadığı hususunda. Aynı şeyleri işitince bir formül bulalım dedik. Hemen gidelim Malatya'ya diye. Ve uçak biletlerine baktık. Yer yok Malatya'ya gidecek. Bir arabamız vardı. Bindik Ankara'ya kadar gittik. Ankara'da giderken Ankara'dan Malatya'ya uçakta yer varmış. Telefondan onları yere ayırttık ve nasip oldu, yetiştik Malatya'ya cenazeye. Hakikaten muhteşem bir sevgiseli vardı. Yani ben Malatyalıların o kadar bir sevgi içerisinde orada bulunacaklarını tahmin etmiyordum. Yani insan tahmin ediyordu da o kadar fazla bir kalabalığın olacağını tahmin etmiyordu. Çünkü bütün Malatyalılar oradaydı. Davaya her türlü hizmeti olan hangi Müslüman olursa olsun, esnafından, çiftçisinden, köylüsünden, siyasetçisine kadar hepsi oradaydı, cenazedeydiler. Muhteşem bir kalabalık vardı.
Bu aslında aynı zamanda Malatya insanının vefasını ve kendi değerlerine nasıl sahip çıktığını da çok bariz bir şekilde gösteriyor bizlere.
Evet,
Çok takdire şayan bir haslet aslında.
gerçekten Malatyalıların bu hususta güzel bir ahlakı var. Bu hususta ben Malatyalıları çok takdir ediyorum. İçlerinde bulunan bu tür durumlarda vefa gösterme noktasında gerek normal vatandaş da bir tanıdığı vefat etmişse bile bir bakıyorsun haber almışsa mutlaka cenazededir veya taziyesindedir. Bunu zaman zaman Malatya'ya gittiğimizde görüyoruz. Gerçekten Malatyalılar bu hususta güzel bir vefakar insanlık hali gösteriyorlar. Güzel bir ahlakları var.
Evet. Ki Abdulhamit Turgut da gerçekten örnek hayatıyla ve çilelerle, mücadelelerle geçmiş 33 yıllık yaşantısında geride çok güzel izler bırakmış.
Evet. Evet.
Malatya'nın yiğit bir evladı.
Evet, evet.
Malatyalı da ona elbette ki son yolculuğunda layık olduğu şekilde sahip çıkmış. Ama kıymeti değeri sanki vefatından sonra daha iyi anlaşıldı ve daha bir aranır oldu. Öyle değil mi?
Evet.
O dediğiniz doğru. Gerçekten Malatyalılar rahmetli Abdülhamid'i. Yalnız Malatya değil, Türkiye'nin hemen hemen her köşesindeki Müslümanlar onu arar oldular. Çünkü o hayatında her zaman bakıyorsun değişik değişik şehirlerde oradaki insanları ziyaret eder, onlarla hasbihal eder ve ne şekilde bizler hizmet ederiz bu insanlara. Güzel ahlakı nasıl bunlara anlatırız? İslam'ı nasıl anlatırız? Duygu ve düşüncesiyle o şekilde hareket ederdi.
Evet.
Biz bu dolaşmalarında zaman zaman beraber olurduk. İstanbul'dan giderdik Malatya'ya. Oradan ya işte Elazığ'a gideriz, ya Erzurum'a gideriz, ya Kars'a gideriz veya işte farklı farklı illerimize, ya Diyarbakır'a, ya Batman'a, ya işte Türkiye'nin hangi ucu olsun. Bu tarafa geldiği zaman buradan işte Edirne'ye mi gidelim, yoksa Çanakkale'ye mi gidelim, yoksa nerelere gidelim? Bu duygu içerisinde Türkiye'nin her köşesindeki Müslümanlarla hasbihal etmek, onlarla görüşmek, onların burada mesela İstanbul'da birçok şehirlerde diyaloğu olan güzel insanlar, Müslümanlar var. Memleketlerine gidip gelirler, aynı vazifeyi yaparlar. O da buraya geldiği zaman onları da ziyaret ederdi.
Evet.
Beraber giderdik. İşte birçok değerli insanları, çaylarını içerdik, beraber hasbihal ederdik. Aynı dertlerle dertlenirdi bütün kardeşlerimiz. Böyle bir muhabbeti vardı kendisinin. Yalnız tek taraflı düşünmüyordu. Ya ben işte Malatya'dayım, Malatya'daki insanlara bir şeyler söylesem yeter diye düşünmüyordu. O bütün Türkiye'deki Müslüman kardeşlerini aynı duygu, aynı sevgiyle kucaklıyor. Çevresindeki insanlara da baktığımız zaman öyleydi. İşte cezaevindeyken bir şeyini anlattı bana. Diyor ki Trabzonlu birisi var. Ona diyorlar ki işte sizin Trabzonlusunuz, bu Malatyalı. Ne işiniz var bunun yanında? Yani yanında olmamanız gerekiyor. Siz Trabzonlu birisine oturmanız lazım diye sorular soruyorlar. Bu da yani Müslümanın Trabzonlusu, Karslısı, Edirnelisi olmaz.
Eyvallah.
Müslüman her yerde birbirinin kardeşidir. Aynı duygu ve sevgilerle birbirini kucaklar. Böyle bir duygu paylaşırdı.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Siz de tıpkı Ramazan hocamız gibi çok farklı yönleriyle, farklı yanlarıyla sizin dünyanızda bıraktığı izleriyle Abdülhamit Turgut'u anlattınız bizlere.
Evet.
Teşekkür ediyoruz İbrahim Bey. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah gani gani rahmet eylesin diyelim tüm şehitlerimize, Abdülhamid'e.
Amin.
Hasreten o dönemde olan bazı kardeşlerimiz var. Bilmiyorum ismini burada zikretmekte bir şey var mı? Rahmetli Metin Yüksel abimiz. O dönemin o güzel kardeşlerimizden Doktor Remzi kardeşimiz. Onu da rahmetle anıyoruz. Rahmetli Hayat Üstün kardeşimiz. Onu da rahmetle anıyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Bunlar gerçekten değerli, güzel insanlardı. O dönemde beraber geldiğimiz, güzel izler bırakan insanlardı.
Ve geride güzel izler bırakan insanlar.
Evet.
Teşekkürler. Sevgili seyirciler, İz Bırakanlar programımızın 3. ve son bölümünde stüdyo misafirim Abdülhamit Turgut'un yakın dava arkadaşlarından İbrahim Akboğa'ydı. Ve geldik programımızın sonuna. Programımızın nihayetinde bir kez daha 33 yıllık hayatını mücadeleyle geçirmiş, onurlu bir yaşam sürmüş ve geride sevenlerinin gönül dünyasında derin izler bırakmış, yüz akıyla ahirete göçmüş bir güzel insanı, bir güzel Müslümanı
Turgut.
Abdülhamit Turgut'u andık bu geceki programımızda. Allah gani gani rahmet